Arkadaşlar şunun videosunu çekecektim ama olmadı. Hemen nasıl yaptım söylüyorum. Altına çikolataları dizdim. Üstüne marshmallowları dizdim. Önceden ısıtılmış fırına gönderdim ve bekliyorum. Evet <laughs> arkadaşlar. Ali yaptım. Halen de burada oynuyor, burada oynuyor, burada da var. Şeyim video. Ay neydi ya onun adı? Canım ben buraya koyuyorum bunu. Oynuyor, burada oynayacağım. Hey, bana bak kamera, ne oluyoruz? Kamera nereden çıktı be şimdi? Evet olur. Yaram var bu arada ona. Öyle görüyorum. Hey gel buraya seni çiçek şekli. Ortasına da beyaz nokta yapacağım. Hayır. Bir dakika hayır.
Pembe.
Pembe yok. Ay yumuşacık. Arkadaşlar acayip yumuşacık. İnanamıyorum. Allah'ım nasıl bir şey? Allah'ım bu nasıl bir yumuşaklık dedim.
Elif oldu.
Oldu mu? Bir dakika artık.
Çabuk. Yanacak.
Bir dakika açma açma bir. Bir dakika ben ayarlayacağım. 2 dakika daha beklesin.
Yandı ama.
Yanması lazım üstlerine.
Yandı zaten.
Bir dakika. Şu ortası da yansın öyle çıkartırız.
Bak çok çabuk yanıyor. Başında bekle.
Tamam ben çiçek yapacağım hemen geliyorum. Hemen çok güzel bir papatya yapacağım. Papatya yapıp hemen geliyorum. Ay git. Salak bir şey gene açık annemin filmi, salak filmi. Hiç beğenmiyorum o filmi. Ay. Yılbaşı ağacı falan filan yapmıştım. Onu kaldırıyorum. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Al pembe. Bu pembe karıştırınca pembe olacak. Al. Hemen çiçek yapıyorum. Yapamazsam ama geleceğim. Arkadaşlar bu efsane görmenizi istiyorum. Anne şuna bakar mısın? Taşıyor.
Yeter artık alayım mı?
Ben yeter.
Çek çıkarayım.
Arkadaşlar.
Yanlış işte, yanlış dedim sana.
Hayır, böyle olması lazım.
Yanlış kızım.
Hayır. Böyle olması lazım.
Eyvah.
Evet, yapışıyor. Tam istediğim kıvamda oldu. Bak. Oynuyor bak. Gördün mü? Oynuyor. Yeme.
Sıcak da çok. Yemeyeceğim, bakacağım. Boşluğum ben.
Bakın. Çok tatlı dışarıda. Araları da ben ne yaptım?
Ay dondurdum ya, özür dilerim.
Olsun. Olsun. Olsun.
Ay şey gibi.
<gasps> İçini göster. İçini göster. İçi çok şahane.
Köpük köpük.
Evet.
Baksana.
Ha, çok şey güzel. Çok iyi.
Ya arkadaşlar hoşlu olmasa ben de denemek istiyorum.
Evet. Ay.
Güzel kokuyor. Ben sevmem marshmallow ama.
Ay, oynuyor. <laughs> Tam istediğim kıvamda anne. Ama şu biraz yanmış. Bırak bırak, dur elleme. <gasps> Çok güzel oldu.
Ben de tatmak istiyordum ya Elif.
Akşama da tatarız. Ay arkadaşlar, nasıl bir şey oldu bu? Tadı da güzelse 10 puan. Acayip güzel. Ucundan tattım, acayip güzel. Yemin ediyorum ki. Ay. Annem. Bayramını kutla. Bayram mı ne? Bayram nereden çıktı?
Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Ramazanınız mübarek olsun. Ramazanını kutla. İyi mi? Bu. Acayip yumuşak. İğrenç rengi olsa da acayip yumuşak. Çok acayip değil ama.
Hadi getir artık telefonu, şu tarafa bakacağım.
Bir dakika. Arkadaşlar hemen bir şey göstereceğim. Bu kırmızıya döndü. Şaka şaka. Tamam. Biraz yanık. Ama şey, yanık tarafından almışız da orayı izle. Bak pembe. Karıştıralım mı?
Anne oldu.
Pembe değil. Çamur şekli.
Elif seni bekliyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar hemen bir şey göstereceğim. Kendim de keşfetmiş.
Elif tarife bakmam gerekiyor anneciğim.
Bir dakika anneciğim. Anne papatyama bak. Hiç benzememiş mi? Bir de diğerini yapacağım. Ondan sonra veriyorum. Senindir telefon artık. Ama benim telefonum. Normalde benim telefonum. Şaka yapıyorum ya. Annemin telefonu. Ama benim telefonum kılıfı anneminki gibi olsun istiyorum. Şey, mor gibi. Kılıfına baktım da arkadaşlar. Telefondan da çekiliyor bu arada. Ay.
Ay bir dakika.
Ama ben.
Bir dakika, bir şey deniyorum ablacığım ama ayıp oluyor. Ayıp oluyor. Acayip ayıp oluyor. Sarılayım. Bir nokta sarı. Herkes telefon istiyor. Bu iş nasıl olacak arkadaşlar ya? Anne hangisi daha güzel? Bak. Arkadaşlar size de göstereyim bir dakika. Anne bak. Hangisi daha güzel? Hadi elim koptu.
Sarı olan.
Bence beyaz olan.
Aa, beyaz olan daha güzel. Papatya gibi olmuş.
Evet. Arkadaşlar hangisi daha güzel? Bence beyaz.
Arkadaşlarına da var bunu.
Helen hangisi daha güzel? Anne Helen hangisi? Beyazı seçtim.
Ama bunu.